Tomya T V'den herkese merhaba. Ben Tomya Teknoloji'den Gizem Şimşek. Bugün bir Nisan iki bin yirmi iki. Kripto dünyası ve blockchain ekosisteminden önemli gelişmeleri sizlere aktaracağım. Chiliz Chain iki sıfır Scoville testneti yayınlandı. Chiliz Chain iki sıfır artık spor ve eğlence markalarının Web üçün büyük fırsatlarını kullanmalarına yardımcı olmayı hedefliyor. Apple'ın kripto para birimlerinin bir ödeme yöntemi olarak benimsemeyi planlayıp planlamadığına dair söylentiler sosyal medyada dolaşmaya başladı. Bloomberg'e göre teknoloji devi artık kendi ödeme altyapısını kurarak dış ortaklara olan bağımlılığını azaltmayı hedefliyor. Binance, Grammy ödüllerinin arkasındaki organizasyon olan Recording Academy ile ortaklık kuran ilk kripto para borsası oldu. Lending protokolü Ola Finance üzerinde çalıştığı blok zincirlerinden biri olan Fuse Network'te bugün büyük bir saldırıya uğradı ve yaklaşık üç nokta altı milyon dolar değerinde varlık çalındı. Çin'in teknoloji devi Tencent Holdings'e ait ülkenin en büyük ve popüler sosyal medya platformu WeChat, kripto spekülasyonlarını sebep sunarak N F T'ler ile ilişkili ondan fazla hesabı engelledi. Amazon India, Decentraland Mana Metaverse'ünde gerçekleşecek olan bir etkinliği ima eden bir paylaşım yaptı. Sandbox, Sand, Ukrayna sakinlerine iki milyon dolar toplamak için Moer ile ortaklığa girdiğini resmen duyurdu. Avrupa Birliği milletvekilleri anonim kripto para işlemlerini yasaklamaya yönelik teklifin lehine oy kullandı. Milletvekilleri en küçük anonim kripto işlemlerini bile sonlandırmaya ve düzenlenmemiş borsaların kesintiye uğramasına neden olabilecek önlemler planlamaya hazır. Coinbase C E O'su Brian Armstrong attığı tweette, kripto ile ilgili kötü politika önerilerini püskürtmemiz önemli. Bu sefer Avrupa Birliği'nde yapmalıyız diyerek konu ile ilgili düşüncelerini belirtti. Kısaca piyasaya bakacak olursak, Bitcoin kırk bin sekiz yüz seviyesini desteğe çevirdikten sonra başlayan yukarı yönlü fiyat hareketinde kırk sekiz bin yüz bölgesinden red yedi. Daha sonra geri çekilerek kırk dört bin üç yüz bölgesindeki likidasyonu aldı ve bu güçlü desteği test ediyor. Bu bölgenin korunması yukarı yönlü hareketin devamı için oldukça önemli. Bitcoin'in yükselişi sırasında onunla paralel hareket ederek üç bin beş yüz ara direncinden geri çekilen Ethereum, Bitcoin'le paralel hareket izlemeye devam ediyor. Bitcoin karşısında sıfır nokta sıfır yetmiş iki seviyesi korunduğu sürece Ethereum altcoin'lere öncülük ederek pozitif ayrışmaya devam edecektir. Daha fazlası için sosyal medya hesaplarımızı takip edebilir ve müşteri temsilcilerimizden bilgi alabilirsiniz. Hoşça kalın.